Merhaba Ringin Ritmi izleyenleri. Yepyeni bir video serisine hoş geldiniz. Güreş tarihinin en iyi 10 güreşçisi. Bu seri benim kişisel olarak oluşturduğum, güreş tarihinin bana göre en büyük yıldızlarını sıraladığım bir liste üzerine kurulu. Her bölümde bir efsaneyi ele alacağız ve onların ringdeki dehasından karizmalarına, küresel başarılarından bıraktıkları mirasa kadar neden en iyiler arasında olduklarını detaylıca açıklayacağız. İlk bölümde benim listemin zirvesine yakın bir isim var: Phenomenal One, AJ Styles. Videoya geçmeden önce emeğe karşılık olarak videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. AJ Styles sadece bir güreşçi değil. O, ringde bir sanatçı, mikrofon başında bir lider ve hayranların kalbinde bir efsane. Benim listemde onun teknik ustalığı, karizması ve küresel etkisiyle üst sıralarda yer alması tesadüf değil. Gelin AJ'in neden bu kadar özel olduğunu 5 ana başlıkta inceleyelim. Ring içi deha ve teknik ustalık. İlk olarak AJ Styles'ın ringdeki performansına bakalım. Bu adam profesyonel güreşi adeta bir satranç tahtasına çeviriyor. Teknik güreş mi? Zincir güreşinde rakibini mat eden bir usta. Yüksekten uçan hareketler mi? Spiral Tap, Springboard 450, Phenomenal Forearm her biri bir sanat eseri. Güçlü bitirici hareketler mi? Styles Clash rakipleri yere seren bir başyapıt. AJ'in ring psikolojisi, bir maçı hikayeye dönüştürme yeteneği inanılmaz. Seyirciyi anın içine çekiyor. Her hareketiyle bir duygu fırtınası yaratıyor. Örneğin 2016'da John Cena ile SummerSlam'daki maçı. AJ, Cena gibi bir efsaneyi temiz bir şekilde yendi ve ringde kimsenin onunla boy ölçüşemeyeceğini kanıtladı. Benim listemde bu maç AJ'in neden en iyiler arasında olduğunu gösteren bir dönüm noktası. Çünkü John Cena genel anlamda ring içinde çok iyi olmayan bir isim. Ama karşısına ring içi sağlam bir adam verdiniz mi harika bir maç çıkartıyor. AJ ile yaptığı maçlar tek kelimeyle muazzam oluyordu. He tabi bunda Styles'ın etkisi büyük. Çünkü AJ her rakibe uyum sağlıyordu. Kevin Owens gibi çevik bir yıldızla hız yarışına giriyor, Braun Strowman gibi bir devle karşılaştığında ise zekasını ve dayanıklılığını kullanıyor. 40'larının ortasında olmasına rağmen hala genç yıldızlara taş çıkartıyor. Bu onun ringdeki eşsiz dehası. Karizma ve mikrofon becerileri. Peki ya ring dışında? AJ Styles mikrofonu eline aldığında bir süperstar. İster face olarak kalpleri kazansın, ister heel olarak seyirciyi çileden çıkarsın. Her zaman inandırıcı. Promoları doğal, keskin ve duygu dolu. 2016'da SmackDown'da "The House That AJ Built" dediğinde bu sadece bir laf değildi. Bu, onun WWE'deki liderliğinin ilanıydı. Benim listemde bu promo anı AJ'in karizmasının zirvesi. Özellikle heel döneminde AJ'in mikrofon becerileri parladı. John Cena'ya "Sen bir efsanesin ama ben senden daha iyiyim" dediğinde seyirciler ikiye bölündü. Kimileri ona bağırdı, kimileri alkışladı ama herkes dinledi. Bu onun karizmasının gücü. Giriş sahnesinden bakışlarına kadar AJ ringe adım attığında bir süperstar havası estiriyor.
Küresel çok yönlülük. AJ Styles benim listemde neden üst sıralarda? Çünkü onun kariyeri dünya çapında bir zafer hikayesi. Bağımsız sahnelerde Ring of Honor ve Pro Wrestling Guerrilla'da adını duyurdu. Sonra TNA'de bir efsane oldu. X Division'ı yeniden tanımladı. 3 kez NWA Dünya Ağır Siklet Şampiyonu oldu ve Samoa Joe, Christopher Daniels gibi isimlerle unutulmaz maçlar yaptı. Japonya'da New Japan Pro Wrestling'de ise oyunu değiştirdi. Bullet Club'ın lideri olarak IWGP Ağır Siklet Şampiyonluğunu iki kez kazandı. Kazuchika Okada, Shinsuke Nakamura, Kenny Omega ile yaptığı maçlar modern güreşin klasikleri arasında. Hatta benden size bir tavsiye, Nakamura ile olan maçını kesinlikle izleyin. Yani AJ her federasyonda, her stilde, her kültürde parladı. Bu da ona saygı duyulması gereken bir şey. WWE'ye geldiğinde 2016 Royal Rumble'da 3 numaralı girişiyle dünyayı şok etti. Çünkü o 2016'da WWE dışında olan tartışmasız en iyi güreşçilerden biriydi. Hatta direkt en iyisiydi belki de. Onun görkemli varlığının tadını çıkaran kalabalıktan büyük bir alkış aldı. Ve böylece AJ'yi orta sıralara yerleştirmeyi planlayan WWE'nin başındaki isim Vince McMahon'ın gönlünü kazandı. Styles ilk maçında 28 dakika dayandı ve Kevin Owens tarafından elenmeden önce iki süperstarı eledi. Chris Jericho ile yaptığı bir dizi harika maçın ardından Styles, büyük WrestleMania etkinliğinden sonra Vince'in planlarında önemli bir rol oynamaya devam etti. Şirketin en büyük ödülü olan WWE şampiyonluğu için bir numaralı güreşçi oldu. Styles, daha sonra o zaman WWE şampiyonu olan Roman Reigns ile bir dizi harika maç yaptı. Ve ardından şirketin şimdiye kadar ürettiği en büyük yıldız olan John Cena ile bir programa dahil edildi. Styles daha sonra Cena'yı iki kez yenerek 3 ay sonra WWE şampiyonluğunu kazandı ve şirketin zengin tarihinde en hızlı yükselen şampiyonlardan biri oldu. Bakın, yanlış anlamayın. Şirketin GOAT'ı olarak belirtilen John Cena'yı üst üste iki kez mağlup ediyor o dönemde. Ve bu ona verilen ve gösterilen değerin bir kanıtı oluyor bence. 371 gün kemerle hüküm sürdü ve SmackDown'u AJ'in evi yaptı. Bu onun küresel çok yönlülüğü olarak biliniyor. Çalışma etiği ve dayanıklılık. AJ Styles'ın listemde üst sıralarda olmasının bir diğer nedeni çalışma etiği. 20 yıl aşkın kariyerinde sayısız sakatlıkla boğuştu ama pes etmedi. 2019'da omzundan sakatlanmasına rağmen kısa sürede geri döndü ve WrestleMania 36'da Undertaker'la Boneyard Match'te efsanevi bir performans sergiledi. Bu maç benim için AJ'in dayanıklılığının kanıtı. AJ sadece kendisi için değil, seyirciler için de yaşıyor. İster küçük bir bağımsız şovda, ister WrestleMania'da her maçta %100'ünü veriyor. 40'ların ortasında hala her gece ringde tarih yazıyor. Bu tutku onu benim listemde vazgeçilmez kılıyor.
Miras ve etki. AJ Styles sadece kendi başarılarıyla değil, güreş dünyasına bıraktığı mirasla da listemde parlıyor. Bağımsız sahnelerden WWE'ye uzanan yolculuğu genç güreşçilere imkansız diye bir şey yok dedi. Mustafa Ali, Ricochet, Will Ospreay gibi yıldızlar AJ'yi ilham kaynağı olarak görüyor. Onun stili, hareket seti, promoları modern güreşin temelini oluşturdu. X Division'dan Bullet Club'a, SmackDown'dan WrestleMania'ya AJ güreşin nasıl yapılacağını yeniden yazdı. Ve hala durmuyor. Her maçta, her promoda mirasını büyütüyor. Benim listemde AJ'in bu etkisi onu en iyiler arasına taşıyor. Peki, neden AJ Styles benim güreş tarihinin en iyi 10 güreşçisi listemde üst sıralarda? Çünkü o her şeyi bir arada sunuyor. Teknik bir dahi, karizmatik bir lider, küresel bir fenomen, ringde bir sanatçı, mikrofon başında bir şair, backstage'de bir profesyonel. Sakatlıklara rağmen asla pes etmedi AJ. Her federasyonda tarih yazdı ve yeni nesillere ilham verdi. The House That AJ Built dediğinde haklıydı. AJ Styles modern güreşin temel taşıydı. Sizce AJ Styles tüm zamanların en iyileri arasında nerede? Yorumlarda düşüncelerinizi saygı çerçevesinde paylaşın. Bu videoyu beğenin ve serimizin bir sonraki efsanesini kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Güreş tarihinin en iyilerini keşfetmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.